Selamlar arkadaşlar, ben Umut Can. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar A101'e gelen ledolet ampulü inceleyeceğiz.
Arkadaşlar ampulümüz bu şekilde, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde yanıyor. Bu arkadaşlar şu anlık ampulümüzün en düşük modu. Şöyle kumanda elimde. Şöyle arkadaşlar yükseltebiliyorsunuz. Ben videoda çok parlıyor diye en düşüğünü aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin de bir de kutusuna bak.
Kutusu düz kutu arkadaşlar. Ben ampulü çıkardım. Şurada da kumanda duruyor. Böyle kumandanın pili de içinde. Pil almanıza gerek yok arkadaşlar. Buradaki tuş yine hizmetini kaybetmiyor arkadaşlar. Buradaki tuş yine çalışıyor. Fakat isterseniz buradan da offlayabiliyorsunuz. Buradan da onlayabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Aç kapa yapabiliyorsunuz. Ampulümüz LED ampul olduğu için 9 volt. Arkadaşlar renk seçenekleri de şu şekilde arkadaşlar. Ben size tüm renkleri şöyle göstermeye çalışacağım. Şu anlık alttan başlayarak tüm renkleri gösteriyorum size. A101'de sadece 35 liraya. Osram'ın modelleri de var. O da BİM'e falan gelmişti. O da 50-45 lira mı neydi arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar. Şurada da beyaz volt tuşumuz var. Ondan da beyaza alabiliyorsunuz arkadaşlar ampulümü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelin size bir de şuradaki modlarını göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir mod var. Bakın arkadaşlar. Şimdi izleyin. Azalıp kapanıyor. Bunu ben yapmıyorum bu arada. Bir de arkadaşlar altında şöyle bir mod var. Ana. Şöyle bir mod var arkadaşlar. Yarıp yarıp söküyor böyle yumuşak geçiş efektleri. Bu da böyle birazcık daha disco dansları, böyle daha değişik danslar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kumandamız da bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Ampulle ilgili yorumlarınız varsa da arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.